Herkese sağlıklı günler, hayırlı bol bereketli işler arkadaşlar. Bugün 8 Ağustos 2024. Ben bal hasatı yapmak için planlamalar yapıyordum kendimce. Bu hafta içi gibi. Bu hafta sonu neyse. Fakat şu an 16, 17 itibariyle öğleden sonra arıların ben gayet güzel bir şekilde nektar taşıdığını gördüm. Yani genel olarak bütün kovanlarda bu şekil nektar çekimi var. Hatta ara ara polen getiren arılar da görüyorum. Biraz bunun etkisi sıcakla alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü geçen hafta ve aylarda aşırı sıcaklardan dolayı sahada nektar vardı. Fakat 37, 38, bazen 36 derece sıcaklarda arı farklı randımanlı çalışamadı. Dışarıda nektar vardı. Şu an biraz sıcaklık 30 derecelere düştü. Dolayısıyla arı nektar getiriyorsa, hatta şurada görüyorsunuz erkek arı dahi var. Çiftleşmede olabilir demek. Arı nektar getiriyorsa petekler zaten bu sene yarım yarımdı. Yani yarım yarım derken yarısı sırlanmış peteklerin. Bal verimi az yani bu sene geçen seneye göre. Hiç olmazsa arı nektar getiriyorsa ben de ne yapacağım? Dolayısıyla nektar alımını bir hafta 10 gün erteleyeceğim. Üzerindeki yarım petekler de olsun. Sırlasın arı. Eğer ben bunu alırsam, üst kattakini alırsam tek kata kuluçkalıya düşecek kovan. Dolayısıyla nektar da şu an gelmeye devam ettiği için arı buradaki petekleri dolduracak. Bu petekleri doldurması ne demek? Arının yumurtlama alanının kapanması, azalması demek. Dolayısıyla anarın da yumurtlama alanı azalacak. O zaman durum sıkıntıya girer. Şöyle olabilir en son. Nektar geliyor, anarıya yumurtla diyecekler. Fakat arı balla doldurdu. Anarı yumurtlamak için yer bulamayacak. Bunun ileri ve kötü aşaması anarının kesilmesine dahi gidebilir diyor. Ben bunu internette usta arıcı arkadaşlardan dinlemiştim, tecrübelilerden. Böyle bir durum yaşamak istemiyorum. Şu an nektar geliyorsa gelsin. Benim de peteklerim de olsun. Artık erteleyeceğim yani. Bunun başka bir seçeneği, çaresi yok. Çünkü arı gayet güzel yoğun çalışıyor. Saat 17 öğleden sonra şu an. Bakın giren çıkan. Bu bütün kovanlarda benim gözüme çarptı bugün. Yani birinde değil. Hemen hemen bütün kovanlarda bu şekil çalışma var. Dediğim gibi <clears throat> geçenlerde sıcaktan çıkamadı arı. Şu an biraz ısı düştü. Biraz onun etkisi diyorum. Çünkü çok sıcak var. Şu an etrafta <clears throat> her şey kurudu. Yani her yer kurudu. Sadece ayçiçeklerden gelebiliyor. Böğürtlemler var. Görmüştüm yol üstünde açan. Başka da öyle amşan bir arının nektar getireceği bir bitki şeysi kalmadı bizim buralarda. İnşallah iyi bir verim alırız. Hiç olmazsa geçen seneki verimi yakalarsak bari maliyetimizi kurtarırız. Bu kovana önden çok arı girip çıkıyordu bugün. Bakalım içerideki durum nedir? Şurada bir tane çerçeveyi çekelim. Bakalım.
Maşallah. Bayağı kapanmış yani iki parmak kadar bir boşluk var. Burayı kapamış. Bu yüzü kapamış. Öbür taraf nasıl? Orası da kapanmış. Maşallah güzel yani arı çalıştığı gibi varmış. Şu an görüntüsü bu şekil. Bu da yanındaki petek. Bu yüzü böyle. Öbür yüzüne de doldurmaya devam ediyorlar. Ben bu kovandaki petekleri, balıktaki petekleri 2 haftadır kontrol ediyorum. Yani bir tane petek var. Onun sırlanmasını devamlı kontrol ediyorum. Şu an bakalım durum ne alemde, ne şekilde. Bir daha bir bakayım şu petek ya. Yani yarısı sırlıydı bunun 15 gün önce. Şimdi durum ne alemde? 10 gün sonra bakıyorum ben tekrar. Yerden aşağı sırlamış. Burada da 3 parmak sırlanacak kısım var. Yani bal gelmiş ama sırlanma yok. Yani arı <clears throat> hakkını vermiş yani bu işin. Maşallah diyelim. Bu da başka bir kovandan kontrol için açtım, baktım. Arının durumu nedir şu an? Maşallah bu da sırlamış. Hatta bu bir tarafını sırlamış, öbür tarafı az bir şey sırlanacak kalmış. Devam ediyor çalışmaya, sırlamaya. Bu da herhalde kapanır 10 güne kadar.